Evet değerli arkadaşlarım, makinelerimizin diğer bir modeli de HR modeli olduğunu söylemiştik bundan önceki videolarımızda. HR'de yani hareketli üst kola sahip olan bir makineydi. Öyle anlatmıştık. Diğer bütün donanımları aynıydı makinenin. Bu şu anda bu büyük makineler, 555 dediğimiz bir makine var. Bunu hareketli kol sistemi tanıtmak için bu makineyi sizin önünüze koydum. Bu tabi videoda tam fark edemeyebilirsiniz ama ölçü olarak biraz daha büyük bir makinemiz. Yani bundan önceki videolarda izlediğimiz küçük makinenin bu büyüğü 410, bu da 5, yani 14,5 santim oluyor değil mi? 410, 555. Evet, bu 555 milimetre ölçüsünde bir makine. Bunu neden tercih ettim? Ya aynı 410'un hareketlisini de gösterebilirdim ama sadece 555 modellere özel ya da o modellerin üzerinde yapmış olduğumuz bir donanım özelliği daha var. Diğer modellerimizde yok. Yani 460'larda ve 410'larda yok. Sadece 555'lerde var. Tasarım olarak bunu bunlara koyduk. Şurada iki tane tırtır başlı civatayla açılabilen böyle bir yuvamız var. Ahşaptan yapılmış bir yuvamız burası. Orijinal. Bu yuvaya alet edevat koyabilirsiniz. Yedek parçalarınız, mesela kullanmadığınız bir şey koyabilirsiniz. Kıl testere uçlarınızı içerisine kaldırabilirsiniz gibi. Öyle düşünün. Araç yuvası, alet yuvası olarak düşündük. Kullanabilirsiniz. Bu şekilde iki tane tırtıllı civatamızla bunu yerine takabiliyoruz. Menteşeyi özellikle düşünmedik. Makine titreşim yaparken buradan kulağınıza bir ses gelmesin, menteşe boşluk yaratır diye düşündük. Onun için bu şekilde tasarladım. Hep düşündük diyorum. <laughs> Benden başka düşünen yok mu? Hep ben düşünüyorum zaten. Evet. Şimdi bu üst kol kalkıyor. Üst kolu bir kaldıralım. Videoya sığar inşallah ekrana. Üst kol kalkınca, bakın karşısına çalışırken kaldırınca sesi duydunuz mu bilmiyorum. Şurada bir tetik var. Tetiğin altında bir çatallı bir yer var. Çatallı kısım tetiğin altında otomatik olarak devreye giriyor. Otomatik olarak devreye giriyor. Bu üst kolu burada sabit olarak güvenli bir şekilde tutuyor. Siz indirmek istediğiniz zaman tetiği basarak bakın o tetiğin alt kısmındaki o çatallı kısmı boşa alarak kurtarıyorsunuz, indiriyorsunuz. Dikkat edin, dinleyin. Bir tık sesi duyacaksınız. O otomatik sistemin devreye girdiğini gösteriyor. Üstte tutan sistemin. Kaldırıyorum.
Bak devreye girdi. Şimdi güvenli bir şekilde orada duruyor. Bir de bu tarafa geçeyim. Normalde ben karşısına çalışmam lazım bunu tabii ki. Şöyle hemen tetiğe basıyorum. Hop indiriyorum. Burada çalışıyorum. Diyelim ki işim gereği bunu kaldırıp şu şekilde parçamı ayarlıyorum. Gereken ayarlamalarımı yapıyorum. Kesme işini yapacağım. Devam ediyorum. Peki uç nasıl takılıyor? Bu pinin ucumuzu takalım. Uç yine diğer türlü gösterdiğim gibi alttan önce takıyor. Dişleri tabii dişlerin yönü aşağıya bakacak arkadaşlar. Ben bazı şeyleri siz biliyorsunuz diye çok fazla şey yapmıyorum. Artık çok sıkıcı oluyor. Yalnız yeni başlayan arkadaşlara yönelik, bilmeyen arkadaşlara yönelik bu işi anlatan videolar çekeceğim. Ondan da siz sıkılabilirsiniz. <laughs> Yani sanki hiç bilmiyormuş gibi makinenin ne iş yaptığını gösterebilmek için videolar çekeceğim. Onları da Yıldızay Makine YouTube sitesinde, YouTube sayfalarında yayınlayacağım. Mesela şimdi diyelim ki çalıştırma işini sehpamızda yapacağız. Şimdi çalıştırmıyoruz. Kıl testeremiz takılı, gergin bir şekilde kesme işlemimizi yapıyoruz, bitirdik. Parçamızı çıkartacağız. Ama testeremiz çok ince olduğu için ince testere kullanıyoruz. Hassas bir iş yapıyoruz. O anda bu özellik devreye giriyor. Ucumuzu, yayımızı gerginliğini aldık, gevşettik. Ucumuzu üstten çıkardık. Alt taraf sabit. Kaldırdık kolu. Buradaki parçamızı rahatlıkla aradan çıkardık. Öbür kılavuz deliğinden tekrar taktık. Ucu fazla esnetmemize gerek kalmıyor burada. Direkt bunu takabiliyorsunuz. Ucumuzu esnetmeden takabiliyoruz. Tekrar indirdik. Ondan sonra ucumuzu tekrar kıl testere ucumuzu taktık. Gerdirdik. Çalışmamıza devam ediyoruz. İşimiz bitti. Hemen kesme bitti. Bak, öbür deliğe geçmeden önce tekrar kaldırdık. Bunu orada sabitledik. Parçamızı tekrar öbür delikten taktık. Tekrar indiriyoruz. Tekrar takıp şimdi güzel bir özellik. Üst kolun kalkması aranan, istenen bir özellik. Birçok sektöre göre avantajlı bir özellik. Mesela büyük bir malzeme var. Takamazsınız. Yani şöyle diyelim 50-60 santim. Bu normalde 55,5 santim. 55,5 santimi çap olarak düşünürseniz yani ne yapar? 55, 55, 110, 111 santim çapında bir parçayı rahatlıkla her köşesini kesebilirsiniz. 111 santim çapındaki bir parçanın her köşesini kesebilirsiniz bu makineyle. Biz küçük diyoruz ama küçük makinemizde yani 82 santim bir parça. Öyle yani 82 santim ciddi bir ölçü. Yani rahatlıkla işleyebilirsiniz. Özellikle naht çalışanlar çok tercih ediyorlar. En çok satan makinemiz şu anda bizim bu. Hepsi beğeniyor. Sektörlere göre tercih ediliyor ama en çok ürettiğimiz, en çok sattığımız makinemiz bizim bu 555 hareketli kola sahip olan makinemiz. Evet.
İşte dediğim gibi üst kolun kalkması bu şekilde. Diğer başka bir fark yok. Bir de şu fark vardı. Onu ben atlamıştım. Onun dışındaki bütün donanımlarımız aynı. Ya makineyle beraber verdiklerimiz aynı. Her türlü özelliği birbirinin aynısı olan makinelerimiz. Evet. Arkadaşlar, makinelerimizin yanında çok detaylı kullanım kılavuzlarımız var. Makinenin her türlü özelliğini anlatan tanıtım ve kullanım kılavuzu adıyla her iki makineye de ait, her iki modele ait tek bir kullanım kılavuzu. Burada bizim iletişim bilgilerimiz, içindekilerimiz, size anlattığımız konular, bu anlattığım bütün konular daha detaylı olarak burada yazılı. Bizzat tabii tarafından organize edildi. Yazarlık olunca ders kitapları yazdığımız için o şeylerde zorlanmıyoruz. Yani çizim işi, yazı işi, bunlar bizim işimiz. Burada bütün her şey anlatılıyor. Makinenin her türlü özelliği yazılı. Fotoğrafların üzerinde anlatımları destekleyen işte donanım listesi, parçaların listesi, buradaki referans işaretleri hepsi yazılı. Bir husus daha var yalnız, onu da ben size kullanım kılavuzunun arkasında da ve bu web sayfalarımızda da var arkadaşlar. Bazı böyle ilk başlangıçta proje aramayın diye işte puzzle projesi var. Burada bir sevimli bir geyiğimiz var. Burada bir fotoğraf çerçevemiz var. Bu projeleri verdik. Bunları da aynı zamanda yayınladım da ben. Oradan indirip de kullanabilirsiniz. Mesela peçetelik projemiz var. Buradaki motiflerin bazılarını büyütüp küçültüp başka projelerinizde de kullanabilirsiniz. İşte burada bir altlık var. Bir başka altlık. İşte çaydanlık altlığı olabilir, tencere altlığı olabilir. Burada bir bazı popüler görüyor bazı arkadaşlarımız bir tüy var. Burada bir stilize edilmişler bunlar. Burada bizim Hatayi ve Rumi motiflerimizden bazı örnekler var. Türk motiflerimizden bazı örnekler var. Bu örneklerin çoğu size sıcak gelecektir, aşina gelecektir. Bunlar mesela bizim Orta Asya'dan gelen motiflerimizden, işte çadırlarımızın kuşaklarında kullanılan motifler, Türk motifleri. Burada yine ben Kur'an-ı Kerim sayfalarında genellikle kullanılan bir orta motifi, göbek motifi. Şöyle motiflerimiz var. Bu bir çiçek motifi. Böyle bu da yine bir işte saat olarak değerlendirilebilir. Duvar şey olarak değerlendirilebilir, uyku kapanı olarak değerlendirilebilir. Burada da dini özelliklerde işte hat sanatıyla yazılmış hiç ve çifte vav aynalı yazı.
Şeklinde yazılmış. Çifte var. Zaman içerisinde projelerimizi çoğaltıp web sayfasına yayınlayacağız. Bu kullanım kılavuzumuzla beraber size sunulan bir şey, makinemizle beraber gelen. Bir de ayrıca bu kutumuz var. Kutunun içinde ne var? Tekrar olsun. Kutumuzun içerisinde aydınlatma anahtarımız var. Burada bir tane kesme flanşı ve flanşın içerisinde şu dikliğini kontrol ettiğimiz gönyemiz ve flanşı söküp takmaya yarayan bir alyan anahtarımız var. Güç kablomuz var. Makinemizin kablosu var. Ayrıca şey var. Güvenlik siperi var. Koruma siperi var. Makinenin güç giriş konektörü sigortalı. Sigorta yuvası var onun üzerinde. Onun içerisinde de kendi sigortası üstünde. Ayrıca bir yeri daha var orada. Orada da yedek sigortası var. O da üzerine takılı. Yedek sigortası da üzerine. Ama bugüne kadar sigorta ile ilgili bir sıkıntı yaşanmadı ama orada bir yer var. Boş kalmasın diye koyduk oraya sigortasını. Arkadaşlar, makinenin tanıtımı ile ilgili anlatacağım hususlar hemen hemen bu kadar. Bu kadar. Sabırla dinleyip izlediyseniz ama makineyi elinize gelseniz tabii video gibi değil. Çok daha fazlası olduğunu fark edeceksiniz. Ha, bu arada size anlatmayı unuttum. Diğerini de özellikle göstermedim, gösteremem diye diğer modelde göstermedim. Arkadaşlar, burada bunu kaldırdığımız zaman her iki modelde de bu ensenin üst kolun kafa diyelim, kafa bölümünün altında şurada seri numaraları var. Her makinenin kendisine özel seri numarası, bir otomobil şase numarası gibi düşünün. Seri numarası var. Bu makinenin numarası okumayayım şimdi. Makinenin numarası burada modeli yazılı. Seri mesela YMHR 555. Bu Yıldızay, YM Yıldızay makine demek. HR tekrar söyleyeyim, hareketli üst kola sahip olduğu için. 555'te ölçüsü 555 mm. Onun altında da bir numarası var. Seri numarası. Bu makineye özel bir numara. Her makinemizin kendi modeli ve serisi ve numarası burada yazılı. Altında şey markamız var. Bu da makinenizin benzer özelliği. Her makinenin kendi seri numarası var. Biz bu numarayı kaydediyoruz. Bu makinemizin hangi arkadaşımızda olduğunu biz biliyoruz. Datalarımızda bunlar kayıtlı. Onlarla irtibat kuruyoruz. Bugüne kadar gerekmedi ama yani her makinenin sürecini bağımsız olarak izleyelim diye düşünmüştük başlangıçta. Öyle bir düzen oturtmuştuk. Devam ediyoruz. Hiç gerek kalmadı. Ama öyle. Yani her makinemizin seri numarası var. Burada yazılı. Onu görebilirsiniz buradan. Bu seri numaranın yazılı olduğu bir de şu anda burada göstermedim çünkü kaşe diyoruz, onaylıyoruz. Garanti belgesi var. 2 yıl garantili.
Bir makinemiz. Garanti belgesinin üzerinde de bu seri numarası yazılı. Yani yasal olarak da öyle. Ama biz yasadan önce onu farkına vardığımız için. Bir de burada bizim makine etiketimiz var. Bu makine etiketinde de bahsetmiştim motor bilgisini ama size bahsedeyim. Arkadaşlar, makinemizin üzerinde modeli yazılı, işte kodu yazılı. Yani işte mesela YMHR 555 demiştik, o yazılı. Ondan sonra motorun gücü 190 wattlık bir motor var. Yani 190 watt ve 8 amper bir motoru var. Bakın biz gerek boşta gerek makine üzerine çalışıyoruz. En çok zorladığımız, yani zaten keserken durduramazsınız makineyi de böyle, yani en çok zorladığımız yerde 2 amper kadar oluyor. 8 amper mümkün değil. 8 ampere çıkmıyor makinenin çektiği amper. Yani 8 amperlik bir makine 2 amperde, 2 amperin üstünü ben hiç görmedim bugüne kadar. Her türlü test aletimizde deniyoruz, test ediyoruz. Ve orada kalıyor. Yani 2 amperin üstünde kalmıyor. 1400 devir, 0 ile 1400 devir arasında çalışma özelliğine sahip. Etiketin üzerine okuyorum. Bursa ve Türkiye'de üretilmiş. Tabii bunu gururla söylüyoruz. Böyle afişimizin üzerine Türk bayrağımızı asabiliyoruz. Çünkü tabii gurur verici şeyler bunlar arkadaşlar. Yani yıllarca rüyalarımızda gördüğümüz şeyler bunlar. Yani bir çocuğun çocukken bizim yaştakiler, şimdiki çocuklar rüyalarında bisiklet görmüyorlar. Mutlaka dedesi, anneannesi veya annesi babası onu alıp bisikletini koyuyor. Kurdeleye bağlayıp kapının önüne koyuyor. Ama biz rüyalarımızda çok gördük. Yani küçükken bisiklet gördük, sonra motosiklet gördük, sonra arabalar gördük. Biraz bu işlere girdiğimiz zaman ben yatardım kalkardım. Mesela dekupaj makinesi, bilmiyorum bir anı anlatsam mı size de, sıkılırsanız kaydırırsınız yani video sonuçta. 1982 senesinde Gazi Mesleki Eğitim mezunuyum ben. 1982 senesinde üniversitede öğrenciyim. Ahşap bölümünde işte birleştirmeler yaptık vesaire. İş geldi kakmacılığa. Sıra oraya geldi. Bize hocalarımız o zaman bir Atatürk portresi yaptırmışlardı. Tabii o kakmada bilenler bilir. Bir tane yaparsınız, iki tane elde edersiniz negatifiyle beraber. Hocalarımız tabii ilk defa elime almıştım ben kıl testeresini. Öyle sıfır falan uçta değil. Bayağı da biraz numarasını hatırlamıyorum ama ahşap ucuydu. Yani bir numara bile olabilir en düşük de olsa. Güzelce kestik. Yani hatasız tamamladım ben. Onların öğrettiği tekniğe uygun olarak. İşte birleştirdik, zımparaladık, vernikledik. Sağ olsun dışarıda cilasını da yapan o zamanlar şehir içerisinde böyle mobilyacılar falan vardı. Şimdi hepsi taşındı, öyle küçük dükkan kalmadı da Ankara'da Tam Doğan'ın oralarda bir arkadaş sağ olsun, o zaman bir abi diyelim, bizden büyüktü tabii. Cilasında yardımcı oldu. Bitirdik. İkisini beraber çerçevesini falan yaptık. Okula götürdük. <laughs> Hocalarımız dedi sene sonunda sergiye koymak için bir tanesini almak istiyoruz dedi. Ceviz olanını aldılar tabii. Bana çam olanı kaldı. Hala durur o benim evde. Arkasında okul numaramız, numaratörle yazılmış okul numaralarımız var. Onu sergiye koydular tabii. O bizim için gurur vericiydi. İlk yaptığımız iş oydu. Fakat bu kakma işini ben çok sevdim. Yani çok güzeldi. Sanayide daha önce babamın dükkanı vardı. İş yeri, ziraat aletleri üretirdi. Traktör koltukları yapardı. Yani çalışmayı seviyorum 6 yaşından beri. İlk kaynağımı 6 yaşında yapmıştım. O zaman kalfalar, ustalar yemeğe gittiği zaman dükkan beklerdim. İşte o zaman demirleri hurdalıktan alırdım. Kaynatır kaynatır. Orada asma ağacı vardı. Asma vardı yani ağaç değil, asma bitkisi vardı. Asmanın dibini kazar kazar gömerdim. Kimse görmezdi. Benim ne yaptığımı bilmezlerdi. Onlar gelene kadar 15-20 dakika içerisinde becerirdim yani. Kaynak yapmasını öğrendim. Bir gün bir traktör geldi. Arkasında bir yeri kırılmış. Takviye makarası derler. Bilmiyorum, bilir misiniz? İşte o halkasını falan düzelttim. Orayı kaynattım. Babamlar yemekten geldi. Kolay gelsin usta dedi. Geçti içeriye. Ondan sonra işte adam da tabii ben küçüğüm böyle ilkokula falan gidiyorum. Adam da tedirgin oluyor. Yani sağlam oldu mu olmadı mı diye. Babam sonra kontrol etti. Tamam dedi, sen git, onu yapmış bizim oğlan dedi. Adamı gönderdik. Şimdi sıra geldi bana, ben ifade vermem lazım. Çünkü kaynak yapmayı nereden öğrendim ki nasıl anlatacağım? Dedi oğlum sen dedi bu kaynak yapmayı nasıl öğrendin, ne güzel yapmışsın sen bunu dedi. Dedim işte ustalar yaparken öbür maskeyle bakıyorum. Bu bakarak öğrenme değil dedi bu dedi. Bunu dedi sen yapmışsın dedi. Kızacağım mı dedim, kızmayacağım dedi. Rahmetli. Ondan sonra dedim siz yemeğe gidiyorsunuz ya böyle, evet. Ben dedim hurdalıktan alıyordum dedim. Kaynatıp kaynatıp ne yapıyordun onları dedi. Dedim şuraya gömdüm onları. Çocuklara kazdırdı orayı. <laughs> Bir sürü hurda demir çıktı. Hepsi kaynak yapılmış orada. Ondan sonra onları tekrar hurdaya kattılar. Böyle bir hatırası var. İşte bu, ben önce metalciydim, onu söyleyeyim. Meslek lisesinde de metal, Tophane meslek mezunuyum ben. Bursa Tophane meslek. Metal, iyi de bir metalciyim. Fakat ahşabı da sevdim ama bir metalcinin ahşaba yaklaşması, içinizde bazıları vardır. Bir metalcinin ahşaba yaklaşması daha farklı oluyor. Yani direkt ahşaptan başlayan değişik oluyor da metalcinin, çünkü metal bilmiyorum hassas, yani kumpaslarla çalışılan bir şey. Bazı ağaççılarda özellikle tespih grubunda kumpasları görüyorum ben. Ama böyle o birleştirmelerde falan daha titiz, daha dikkatli oluyor gibi geliyor bana. Metalin yaklaşması biraz daha farklı gibi geliyor. Onun için işte o Atatürk portresi çalışınca ben kakmacılığı çok sevdim. Araştırdım etrafta buna bağlı, yani bu işi yapan kim var? O zaman internet yok, telefon yok. Kime bir şey soracaksın? Bir şey işte sitelere gittim, baktım filato diyorlar, düz kesip motif koyuyorlar. O benim aradığım o değil. Yolum döndüm dolaştı, döndü dolaştı. Sanayi Bakanı gene yakın yerdeymiş.
Tandoğan'da, Ankara için söylüyorum. Orada Sanayi Bakanlığı o zaman eski ana binası oradaydı. Şimdi biraz, biraz taşındılar şeyin Eskişehir tarafında galiba. Sanayi Bakanlığı'nın arka tarafında bir üstad var. Behçet Usta, Behçet Süsveren. Dediler ki birkaç kişi işte yani Behçet Usta sergi düzenliyor falan, bu iş ondan soruluyor. Gittim Behçet Usta'nın dükkanına. Dükkan değil ki adamın orası fabrika maşallah yani rahmetlik, Allah rahmet eylesin. Gittim, bir tane yaşlı bir amca oturuyor işte motif çiziyor, şey yapıyor. Ama başucunda bir dekupaj makinesi var. Alman bir marka var, şu anda hatırlamıyorum üzerinde. Ben zaten o makinenin ne işe yaradığını da bilmiyorum. Biz elle öğrendik ya, bir makine falan bilmiyoruz tabii. İlk defa orada gördüm. Behçet Usta selam verdik. Selamı aldı sağ olsun. İşte ben böyle böyle dedim. Öğrenciyim işte üniversitede teknik okul okuyorum. İşte bir yerden bir ağacı elledik. Ama bu ben çok sevdim. Siz de dedim hani malum bu işleri yapıyor. O da böyle mobilyaların öyle güzel mobilya yapıyor ki böyle marküteri diyorlar. Üstü işlemeli bu yanları işlemesi, ayakları işlemeli, geri kalmadı oymacıları var, oyma yapıyor. Fakat Behçet Usta'nın kakma yapmaya mecali yok. Yani yaşlı, çiziyor ama elleri bile titriyor. Kakma yapması mümkün değil. Ondan sonra yapanlar falan var ama işte o biraz gönül de kırmıyor. Çok da nazik bir insan. Ihlamur içeride hep böyle kışın orada bir sobanın üstünde ıhlamur kaynatırdı. Ben kakma makma deyince tabii onun da gözleri ışıldadı işin açıkçası. Oğlum dedi, ben sana bir parça yapsam bunu kesip getirir misin? Ben bir bakayım dedi. Dedim ustam yani elimden geldiğince yaparım. Benim dedim şey evde tabii bizim bir köşe atölye, bekar evinde bir köşede böyle atölye, masa, çalışma masası, elektrik, melektrik her şeyi yapıyoruz biz orada. Ondan sonra dedim ki tamam ben şey yaparım. Yapar getiririm. Akşam gittim tabii sabaha kadar uyuma yok. O güzel bir göbek motifiydi. O motifi kestim ama kağıt bant yok. Tabii o zaman kağıt bant diye bir şey yoktu. Selobantlarla falan böyle. Neyse bantladım birbirine götürdüm. Adam onu gördü. Bitti zaten usta rahmetli. Ondan sonra dedi ben böyle ara ara sana iş versem yapar mısın? Ya yaparım dedim ben hani en azından öğrenmiş olurum. Ama hatam varsa da söyle. Ustam hatamızı düzeltelim yani. Biz önemli olan doğru öğrenelim. Evladım dedi bu senin yaptığın iş yeni başlayan birine göre değil. Gerçekten dedi çok hassas çalışmışsın, güzel çalışmışsın. Birleştirmiş getirmişsin. Bu benim için yeterli dedi. Ondan sonra daha değişik motiflerle falan devam ederiz. Neyse işte o yaptı, ben kestim sabaha kadar falan. Tabii harçlık da veriyordu yani cebime, elime tutuşturmazdı sağ olsun. Yok usta ben öğreneceğim falan dedikçe ihtiyacımız da var. Öğrencilik var tabii. Öğrencinin her zaman paraya ihtiyacı olur. Evden gönderseler de.
Neyse öyle bir şey yaşadık. O usta o zaman için Ankara'nın bürokrasisine böyle mobilya kuyumcuların kapıları, ondan sonra rahmetli Cumhurbaşkanı işte Turgut Özal Bey'in çalışma odasının masalarını, hatta benim orada çok motiflerim vardır. Böyle çalışmalar yapıyordu. İşte bakanlara falan böyle makam odaları vesaire. İşte masalar, etajerler, böyle kocaman iş konsollar. Ben orada kaptım kakmacılık işini. Sonra tabii geliştirdim, geliştirdim, geliştirdim. Öğrencilerime aktarmaya başladım. Çalıştık, çabaladık yıllarca. Ama o makine benim orada hep böyle hayalimdeydi. Ben onu hiç kullanmadım makineyi. Hocayı da ustayı da kullanırken hiç görmedim ama sonra gel zaman git zaman öğretmenliğe başladım. İlk sene okula başladığımda zaten oradaki bizim branştan olan arkadaşlarla, büyüklerimiz vardı tabii o zaman için. Onlarla sohbet ederken de böyle bir lafı geçmişti. En son ben internette paylaşım yapınca o öğretmen arkadaşlardan, büyük abilerimizden birisi de dedi zaten sen öğretmenliğe yeni başladığın zaman zaten bize bu makineden bahsediyordun. Yani ben öğretmenliğe başladığım zaman 1988 yılının Ocak ayıydı. İlk bahsettiğim sene o. Ondan önce hep böyle rüyalarımızdaydı. Tabii gel zaman git zaman gitti. Sene içi işte öğretmenliğe kapıldık, hayata karıştık. Çoluk çocuk derken en son artık emekliye kafaya koyduğumuz zamanlarda emeklilikten sonra devam ederiz diye yavaş yavaş tasarımlara başladık. Çok şükür üretiyoruz, beğeniliyor, gurur duyuyoruz. Makine güzel oldu, güzel oldu. Evet, evet. Dinlediğiniz için teşekkürler. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Makinemiz güzel bir ambalajla elinize ulaşıyor. Bu şekilde.